Zorunda kalan kadınlar var. Her yerde var.
Abla, ablam ben de yastığa başımı koyduğum zaman uyumak istiyorum. Yeter, illallah ettim artık.
Haklısın ama sen çok masum musun acaba? Ona da bir bakalım. Ee, telefon hattımızda e, adını vermek istemiyor, adını paylaşmak istemiyor. Ee, ama e, önemli bir tanık var. Sizin hayatınızın çok önemli bir tanığı var. Evet, merhabalar.
Merhaba.
Evet, adını da e, sesini de değiştiriyoruz onun isteğiyle. Ve şimdi e, sizi dinleyelim. Sedat da acaba anlattığı kadar masum mu? Bu hikayede sadece Nesrin ve Murat mı e, şeytanlaştırılmalı? Yoksa Sedat'ın da bazı yanlışları, günahları e, var mı? Bir sizden de bir sizin tanıklığınızı da bir dinleyelim bakalım.
Ece Hanım, öncelikle merhabalar diliyorum size. Hayırlı yayınlar diliyorum.
Teşekkür ederim.
Ece Hanım, ben bu konuyu üç gündür izliyorum. Bu şahısları da yakinen tanıyorum. Üçünü de.
Evet.
Yakinen tanıyorum. Şimdi ben burada şöyle bir şey söylemek istiyorum. Bunların masumiyetine bakarsak üçü de masum değil. Ama en çok kim harcanıyor diyorsanız en çok harcanan Murat. Bu konunun içinde.
Neden?
Murat, Murat çok harcanıyor. Murat eziliyor. Murat sahipsiz çünkü. Murat annesinden babasından ayrılmış bir çocuktu gençliğinde. Murat'ın e, Havva ile ilişkisi vardı. Havva ile ilişkiye başlatmaları bu Nesrin'le Sedat'tı. Sonra Murat'ı Nes Havva'dan ayıran da Nesrin'le Sedat'tı. Aralarına girip tekrardan bazı meselelerden dolayı.
Niye ayırdılar? Niye ayırdılar Nes?
Çünkü sonra sonra Nesrin Havva'nın Murat'la evlenmesini istemedi.
Neden?
Bir orasını bilemiyorum ama Nesrin kesinlikle Havva'nın Murat'la evlenmesini istemedi. Sürekli Murat'ın annesini babasını Havva'ya karaladılar. Murat annesinden babasından ayrıldığı için, ortada kaldığı için, Murat zor duruma düştüğü için, Murat bu kızın aşkı insa, insafsızlar o çocuk aylarca hastanesinde yatmasına rağmen yine de peşini bırakmadılar. Murat'a ne babası sahip çıktı, ne annesi sahip çıktı, ne kardeşleri sahip çıkamazlardı. Onların meseleleri baş, başkaydı. Ama Murat tamamen ortada kalmış bir insandı. Murat bu ortada kalmışlığın, düşmüşlüğün, sahipsizliğin sayesinde cezaevlerine düştü. Yattı, cezasını çekti, çıktı. Şimdi bu pandemiden sonra, pandemi olaylarında Murat kalktı bunların köydeki evlerine, yanlarına gitti. Murat gittiği köy evinde o Sedat'ın oturduğu köy evi sadece Sedat'ın değildir. Bunların aile binasıdır burası. Sadece Sedat'a ait bir yer değildir burası. Sedat kadar Murat'ın da hakkı olan bir topraktır orası.
Duyuyor musunuz beni?
Evet evet dinliyoruz. Sessizce dinliyoruz.
Hepsi dinlesin. Orası sadece Sedat'a ait bir mevki değildir, bir toprak değildir. Orası Murat'ın da babasının toprağıdır aynı zamanda. Murat sokakta kaldığı için benim de babamın bir karış yeri var, ben de biraz burada feragat edeyim dedi. Ondan sonra Murat yanlarına cezaevinden Sedat götürdü. Sedat cezaevinden Murat'ı kendisi götürdü. Bundan birkaç yıl önce, bir iki yıl önce tam olarak olayları hatırlamıyorum ama Murat üvey kardeşinin üvey kardeşinin hanımıyla bir ilişki yaşandı dendi orada. Bunu da destekleyen Sedat'tı. Orada Murat'a sahip çıkan Sedat'la Nesrin'di. Murat'a ev tutan bunlardı. Ama o kadın da ikinci ayaklı bir kadın olduğundan çok ilişkileri sürmedi. Murat o yuvayı da kuramadı. Tekrar orada da bir darbe yedi. Çünkü o e, üvey kardeş hanımıyla da sıkıntılar yaşadığı için Murat oradan da ayrıldı. Murat bir şekilde cezaevlerine düştü. Murat cezaevine düşmesinin yüzde seksen sebebi de Havva'dır. Murat'ın gençliğini yakan da Havva'dır. Murat,
Bir dakika, çok... O nasıl bir çember bu ya? Murat'la ne, Nesrin'i ilişkiye sokan da kimdir?
Havva ile Murat'ı ilişkiye başlatan.
Peki bir dakika, bu Sedat'la sizin anlatımınıza göre Sedat'la Nesrin el ele vermişler. Biz bu Murat'ın hayatını nasıl kabusa çeviririz diye oyun içinde oyun planlamışlar.
Evet, aynen öyle.
E peki
Murat'ın hayatı zaten kabustu.
Hayır, öyle bir şey yok.
neyi?
Murat'ın hayatı zaten kabustu. Annesinden babasından ayrılmıştı.
E niye Murat'ı kendilerine kurban seçtiler? Niye Murat'a bu kadar çok zarar vermek istediler? Bundan ne, ne gibi bir çıkarları var Nesrin'le Sedat'ın?
Ece Hanım, Nesrin Sedat'la nasıl tanışmış bir sorar mısın? Bu bir.
Bir dakika, bir, bir dakika dura dura gidelim. Nesrin Sedat'la nasıl tanışmış?
Evet.
Telefonda tanıştık.
Telefonda tanışmışlar.
Evet.
Telefonda nasıl tanışılır Ece Hanım?
Sorabilirsiniz Nesrin'e de.
Ne, ne demek istiyorsunuz yani? Tanışmalarında ne gibi bir ipucu var bizi an, aydınlatabilecek?
Nesrin'le Murat nasıl tanışıp evlenmiştir?
Nesrin'le Sedat.
Evet, Nesrin'le Sedat nasıl tanışıp evlenmişlerdir?
Na, siz söyleyin.
Telefonda
İnternetten tanıştıklarını biliyorum.
Ee, böyle evlenen bir sürü insan var.
Tamam, evlendiler. Nesrin de e, Sedat olan şahsiyete kaçtı.
Tamam, bundan...
Kaçarak evlendiler. Ta Bursa'dan İstanbul'a. Ama Nesrin Sedat'a kaçtığında Nesrin Sedat'ın çevresi tarafından kaç kere uyarıldı. Bundan sana koca olmaz, bu sana sahip çıkmaz, bu sana koca görevi yapmaz kızım git diyen kaç kişi oldu bu Nesrin'e? Bir de bunu sorun.
dediler ama ben kaçtığım için ailem bana sahip çıkmıyordu o zamanlar.
E tamam, bunda şimdi ben benim sorum bir dakika benim sorum şuydu size.
Pekala, evlendikten sonra aile fertleri bu Nesrin'e sahip çıktı mı çıkmadı mı?
Şimdi benim sorum şuydu size. Tamam, zaten bunları Nesrin söylüyor. Bana hiç sahip çıkmadı diyor. Onun için gönlüm kaydı diyor. Hoş, dediğim gibi yani aldatma, zina meselesini hiçbir şey meşruiyet kazandıramaz. Hiçbir şey doğrulayamaz. Dolayısıyla da bu ahlaksızca bir şey. Bunu bir kenara koyalım. Ama şunu da söyleyelim. Şimdi benim size sorduğum soru bu değil. Niye Nesrin ve Sedat, ha ki bir tanesine hala amcam diyor, öbürüne yengem demek istemiyor Murat burada ama birine ısrarla amcam diyor hala. Amcası ve yengesi niye bir insan el ele verip de bir insanın hayatını karartmak istesinler? Yani bundan ne gibi bir çıkarları olabilir?
Hemen ben orada size şöyle bir şey söyleyeyim. Nesrin Sedat'la evlendikten sonra Murat'ı tanıdı. Murat'la Havva'nın ilişkisini Nesrin kıskandı.
Nereden kıskanacağım ben ya?
Onların evlenmesini istemedi.
Ya niye yalan konuşuyorsunuz?
Murat'ı mı kıskandı? Murat'ı mı sevdi?
Murat'la Havva'nın evlenilmesi istenilmedi.
Bir dakika, o Havva'yla Havva'yla onlar tanıştırmadılar mı şeyi, Murat'ı?
Onlar tanıştırdılar. Nesrin ilk etapta Sedat'a kaçıp evlendikten sonra Murat'ı sonra tanıdı. Çünkü Murat'ın telefonundan ailesine ulaştı Nesrin birkaç defa.
E bir dakika, ha Havva'yla tanıştırdılar. Ondan sonra Havva ile Murat arkadaşlık ederlerken Nesrin Murat'ı tanıdı ve ondan sonra Murat'ı mı sevdi?
Sevdi değil. Onların arasını tekrar bozdular.
Tamam, niye bozmak istesin? Kız, kız kardeşinin saadetine niye engel olmak istesin?
Bu da yalan konuşuyor.
Ancak kendi aşık olmuş olması.
Nesrin, hemen onu ben size söyleyeyim. Nesrin Sedat'la evlendikten sonra Sedat'ın doğru bir eş olmadığını görünce Sedat'ın doğru bir eş olmadığını görünce Sedat aile geçindiremeyecek bir tipte bir adam olduğunu görünce Nesrin kardeşinin de aynı aileye gelmesini istemedi.
Abla.
Ne istemedi? Kardeşinin?
Nesrin, Nesrin Sedat'a kaçıp evlendikten bir süre sonra Sedat'ın iyi bir aile babası olmayacağını anladı.
Onu anladım, onu anladım.
Murat kardeşinin de Murat'la evlenmesini o yüzden istemedi.
Ha, aynı, onlar akrabalar diye. Aynı ailedenler diye.
Evet. Evet.
E tamam, bunun şimdi şeyle
Evet Ece Hanım.
Ya şimdi olmadı Ece Hanım, bakın olmadı gerçekten, kafamıza yatmadı.
ne alakası?
Önce onların arasında güzel ilişkiyi kıskandığı için evlendirmedi Nesrin.
Burada bir yalan konuşma var.
Hemen ikincisinde de bu sefer e, Sedat'la Murat akraba olduğu için Murat da kötü davranır, ondan ayırdı.
Burada bir de şunu söyle.
Hangisinden ayırdı canım? Niye ayırdı? Sebebi bir taneye indirgar ya.
O arkadaşı ben tanımıyorum.
Evet.
O arkadaşı kimse, sesini de değiştirmişsiniz. Ben Murat'a İstanbul'da da kapımı açtım. Aybas'ta da kapımı açtım. Murat her geldiğinde ben Murat'a kapımı açtım. Burada yalan konuşuyor o arkadaş.
Siz Havva ile Murat'ı niye ayırdınız?
Abla.
Ben hiç, ben ayırmadım.
Ece abla. Canlı yayına bağlatabiliyorsanız ben, benim de bir tane var, o da bağlansın.
Bağlansın da yani şunu demeye çalışıyorum. Ben anlamadım zaten. Niye siz el ele verip Sedat'la Murat'ın hayatını mahvetmek istediniz? Böyle bir şey yapmaya kalkıştılar mı?
Ö-
Senin hayatını mahvetmeye
Ablam ben bir şey daha
öyle bir
çalıştılar mı?
söyleyebilir miyim?
şey yok.
Yaptılar.
Ablam.
Yaptılar de anlat.
Niye yaptılar?
Öyle bir şey yok.
Ben de niyet işte o açıklama içeriği bilmiyorum. Niye yaptılar?
Ablam.
Bir şey soracağım sana e, Nesrin. Sen hani e, hamileydin ya, üçüncü çocuğuna hamileydin ya. O çocuk düşürme meselesine benim kafam takıldı.
Evet.
O çocuk düşürme meselesinde ne oldu da sen o çocuğu düşürdün?
Abla çocuk düşürme diye bir şey yok. Ben zaten çocuğu çocuğu ultrasonda gördüm de ölmüş dediler zaten. Ne, nasıl öldüğü de belli değil dediler.